Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed. Bugün bir oyun videosuna daha hoş geldiniz. Bugün yine bir oyun videosuyla karşınızdayım. Bugün Clash Royale çekeceğiz. Diyecek çok şeyim yok. Bence çok uzatmadan hemen oyunumuza geçelim. Sesini kısalım biraz. Ateş ruhumu, buz ruhumu. Ateş ruhu seçelim. 3 sıra tabii ki de o fıçıyı alacağım. Tomruk mu? Boşluk mu ya? Boşluk da alınır ama hani boşluk çok acayip iyi bir karakter değil. Zehir mi? Şimdi neyse, alev topu alalım. Alev topu güzeldir. Çünkü alev topu ile direkten öldüremiyor fıçıyı. Ve tomruk var bizde. Çok iyi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar, ne yapalım? Ben bu adama ne atayım? Vallahi atacak bir şey yok arkadaşlar. Diğer taraftan baskı yapalım. Çok güzel. Çok fena iksir harcattık. Hayatımda attığım en iyi tomruk olabilir arkadaşlar. Zaten çok, çok, çok tomruk atmadım. Ho ho. Buzcuyu da atalım. Çok kötü oldu. Adam iki kule aldı le. Bu nasıl bir şey? Bir olsa alacak zaten. Dart Goblin tahmin. Tahmin doğru ama ya yer yanlış maalesef. Orayı savunmaya hiç gerek yok arkadaşlar. Kule takas yapmaya çalışalım.
Vallahi hiçbir şey yapamam. 3 taş bari yemeyelim hocam. Şu an 3 taş yememek için uğraşıyorum. Boş Dart Goblin'i atamaz ki. Good game. 3 taç yemedik. Ona şükredelim bence arkadaşlar. Ah, çok kötü oynadım biliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Oh. Ne yapacağız ya? Yıldırım roket mi? Şahsen Yıldırım'ı daha çok seviyorum. Elektro ruhla ana kule açabilir. Ama iyileştirici ruh alacağım. Goblin'in adını kasırgayla çok düşük bir ihtimalle açarız belki. Koçbaşı alalım hocam. Çünkü fıçıyı adama verdiğimizde ana kule açabiliyoruz. Ana kasırgayla. Değil mi yani ama. Keşke muhafızlar alsaydı. Tam atlayacağı sırada bastım. Hayır olmadı, dur. Ben şimdi ne yapacağım? Çok güzel. Boşuna ekstra harcadı. Çok güzel. Oo şifacı. Nasıl açamadık ya? Yalnız çok kötü oldu. Ya ben ana kule açmak istiyorum bu maç arkadaşlar ya. Neyse o kuleyi alırlar herhalde. Hadi barbarlar. Sana güveniyoruz. Size güveniyoruz. Bir de alamıyormuş. Ay alamadı harbi. Dur. Ana kule açabilir miyiz ya? Kendime güvenmiyorum asla ama. Ya da dur ya. Boşuna iksir var harcamayalım. Dur. 8 kalacağım. Ne kadar güzel.
Ben bu adamı 3 taç çekeceğim. Hadi koçbaşı. Bir taç bile vermeden. 3 taç çekiyordum ama 2 taç oldu. Olsun, bu da iyi olur. Bu adamı yenmem bence çok iyi. Adam benimle dalga geçti o kadar. Değil mi yani? Hak etti bu yenilgi. Suçsuz yere beni şey yaptı. Ağlamaya bastı. Değil mi yani? Ve son maçımıza geçelim. Valkyrie mi? Abi. Şimdi tank seçiyoruz. Bence şifa ama ne şifa, şövalye seçelim. Alan vuran kartımızı inşallah verir. Ya ben burada tazı seçmek istiyorum. Nedense. Ve tazıyla cadı nedense benim için çok iyi gidiyor. Benim için bu arada arkadaşlar. Fişekçiyle ana kule açabilir, o yüzden şey yapalım. Ana kule açarız fişekçiyle. Umarım fişekçi kullanmayı bilmiyordur. Açacağım artık kart. Çok güzel ana kule açtık. Önde bir şey atmazsa. Dibine cadı atıyorum. Tamam, çok güzel. Oraya başka bir şey atmaya gerek yok vallahi. Oo. Bir okçu ölme. Adamsın bir okçu. Tam yapacağım da boşlukla gerek yok bence. Vurur musun bir okçu? Ya onu bile savunuyor.
Açamasak bile şu an açıyorduk. Arkaya doğru atacaktım, atamadım. Tamam, taz atmayacağım şu an. Koş aslanım koş. O büyücü alsam benim için yeter. Ama nasıl almadın ya? Dibine bir blok çalalım. Gitti evrimli okçu. Aman evrimli şey. Ama 2x'te. Önce taklıyoruz. Ondan sonra atıyoruz. Hem de destekleyeceğiz aslında. Vur aslanım benim. Abi sana güvenerek. Abi ben bu cadıyı niye kullanamıyorum maçlarda ya? Hevesimi aldım, ben bir daha maç yapacağım arkadaşlar ya. 3 taç yemediğimize şükredelim. Sen at at. Neyse 3 taç yemediğimize şükredelim. Ve hemen sonra son maçımıza geçelim. Yani normalde bu son maçta hevesimi aldım, bir daha oynayacağım. Kasırganın boşluk mu yani? Tabii ki de kasırga alacağız. Ne seçsek ki? Yıldırım seçelim mi? Yaşlıca da alalım. Ya ben burada Pekka seçerim. Çünkü Prens'e anti olabilir. Yani ben öyle düşünüyorum. Bol şans diyelim. Yapacak mantık hamle yok şu an.
İksir iksir. Bir şey atamam ki ben oraya. Bize Pekka'nın arkasını destekleyelim. Vur Pekka. Kuleye yapış. 1 2. Pekka ne yaptın Pekka ya? Valla Pekka satıyor arada bir. Neyse canı sağ olsun. Avcı artık vur. Sen vurana kadar adamı kaç kere vurdun? Adamsın, kuleyle birlikte vurdu. Adam çok fena iksir var ya. Çift Friends oynuyor şu an. Ha, ben ne yapayım oğlum daha ya. Yıldırım döndürerek alacağız herhalde maçı. 3 taç çekebilir. Aman diyeyim. Vur. Yaşlı cadı. <sighs> Tamam anlıyorum seni yaşlı cadı. Ya hantalsın ama. Eşeksin. Bir taça yürüyelim bence. Bir tane bomba at kanki. Neyse bari yıldırım atam da Pekka iki tane olsun. Şöyle tahmin. Ben bir maç da atmak istiyorum arkadaşlar. Maç diye 20 dakika uzatıyoruz ya maç şeyi videoyu. Ah, ya ben birine böyle iki taç falan çekmek istiyorum ya. Cehennem ejderi alacağım tabii ki de. Karşıya tank vermemiz lazım bizim. Cehennem ejderinin işe yaraması için. Çok birliği alalım. Çünkü yaramaz ben. Yani Mini Pekka'yı alalım. Elit barbarlara karşı cehennem ejderimiz var. Mini Pekka'ya karşı daha etkiliydi ama olsun yani. Ben Mini Pekka'yı kullanmak istiyorum. Direkt boş şans diyelim.
Mini Pekka da atalım. Burayı savunamaz nasılsa. Anca boşluk atıyor ya. Vur. Vur. Adamsın. 3 taça yok ya, o kadar da değil. Bayağı da vurduk ha maşallah. Nazarlığı yapıştıralım. Şimdi hatırladım. Mezarlık anakole açıkken hiç vuramıyordu. Neyse. Arkadan cadı atalım. Çok bilgiyle şey yapalım. Dikkatini dağıtıp mini Pekka atalım önüne diyeceğim de mini Pekka artık yetişeceğim mi kanki? Seni seviyoruz da. Tamam, çok güzel. 3 taç çekeceğim ben. Ben bu adamı 3 taç çekmeye karar verdim. Ağla kanki ağla. Sen 2'ye taç al. Benim için sıkıntı değil kanki. Ben 3 taç alıyorum sana. Ne diyorsun sen? Al söyle sana da 3 taç. Ben de ağlıyorum kanki. Pardon, ağlatıyorum. <laughs> Yani normalde toksik değilim bu kadar ama Brawl Stars haricinde ben toksik, nedense toksik olmak içime doğuyor. Neyse arkadaşlar. Boş yapmadan şu videoyu 10 elmas da alıp videoyu kapatalım. Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna gelelim. Allah'a emanet olun. Her gün diyorum ya. Yarın görüşürüz. Allah'a emanet.